Selam gençler, ben Yusuf. Yusuf ve Eşit Ağırlık kanalındasınız. Arkadaşlar bugün güzel böyle tam T Y T'ye layık, A Y T'ye de layık olabilecek güzel bir soru. Okyanus Yayınlarından aldık sorumuzu arkadaşlar. T Y T, A Y T tarihten böyle güzel bir soru seçtik. Bunu bugün çözeceğiz. Ee, zaman kaybetmeden direkt sorumuza geçelim. Kanalıma da lütfen abone olursanız sevinirim. Hemen bakalım. Hocam şurada bir tane paragraf vermiş. Hocam diyor ki bu iki durum birlikte düşünüldü. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinde bir değişim olduğu savunulamaz diyor. Tamam mı hocam? Hocam hemen bakalım. Hocam ikinci. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet zamanında Ege Adaları ve Yunan adalarının ele geçirilmesiyle Venedik, e, Venedik ve Ceneviz'in gücü kırılmıştır. Sultan Süleyman zamanında Sincan şövalyelerinden Rodos alınıyor. Akdeniz'de Haçlılara karşı Preveze Deniz Savaşı'nda e, ve e, Cerbe Deniz Savaşı'nda zafer kazanılıyor. Hemen bakalım. Şıklarından gidelim hocam. Diyor ki savunulamaz. Tamam. Hocam şimdi saltanat yönetimi. Hocam şuraya bakıyorum, saltanatla alakalı bir şey söylemiyor ki. Demiyor mesela. Hocam işte bu e, savaş sonrasında e, ikinci. Mehmet e, işte mağlup oldu veya galip oldu. Bunun üzerine oğlu Ahmet Mehmet Veli tahta geçti. Bunu söylemiyor hocam. Burada öyle bir şey yok yani. Ben görmedim. Hocam ekonomik güç bakalım. Ekonomik güç nerede? Şimdi hocam bakın. İkinci Mehmet zamanında Ege Adaları ve Yunan Adaları ele geçirilmesiyle Venedik ve Ceneviz'in gücü kırılıyor. E hocam sen Ege Adalarını alıyorsun. Ondan sonra Yunan Adalarını alıyorsun. Sonra diyor ki Sultan Süleyman zamanında Saint Jean Şövalyelerinden Rodos alınıyor. Akdeniz Haçlara karşı Preveze Deniz Savaşı'ndan Savaşı'nda ve Cerbe Deniz Savaşı'nda zafer kazanılıyor. Hocam Rodos alınıyor. E tamam hocam, sen bunları aldığın zaman ekonomik güç olmuş oluyor. Para almış oluyorsun. Bunları ticaret yolu yapabiliyorsun. Ticari faaliyetler yaparak para kazanıyorsun. E hocam ekonomik güç olur. E hocam ekonomik güç olduğu gibi ticaret faaliyetleri de olur. Sen bunları alarak kendi hakimiyetine aldığın için bu, buradan geçen ticaret gemileri olsun. Ya her aklınıza gelebilecek ticaretle ilgili ne varsa bunlardan sen vergi alıyorsun, para alıyorsun. Ekonomik güç hocam, tamam. Hocam coğrafi sınırlar. Hocam coğrafi sınırlar. Bakın Ege adalarını aldın, Yunan adalarını aldın, Rodos'u alıyorsun. Osmanlı Devleti toprak kazanıyor, coğrafi sınırların gelişiyor. E tamam. Hocam siyasal güç nerede peki? Hocam bakın diyor ki Yunan adalarının ele geçirilmesiyle Venedik ve Ceneviz'in gücü kırılmıştır. Siyasi üstünlük sağlamış oluyor. E tamam. Saltanat yönetimi söylenemez arkadaşlar. Böyle güzel okyanus yayınlarından bir soruydu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olun. Daha güzel içerikler sizleri bekliyor.